Aynalar, bakmayın yüzüme dik dik. İşte yakalandık, kelepçelendik. Çıktınız umulmaz anda karşıma. Başımın tokmağı indi başıma. Suratımda her suç bir ayrı imza. Benmişim kendime en büyük ceza. Ey dipsiz berraklık, ulvi mahkeme! Acı, hapsettiğin sefil gölgeme. Nur topu günlerin kanına girdim. Kutsi emaneti yedim bitirdim. Doğmaz güneşlere bağlandı vade. Dişlerinde köpek nefsin irade. Günah, günah hasat yerinde demet. Merhamet, suçumdan aşkın merhamet. Olur mu dünyaya indirsem kepenk? Gözyaşı döksem Nuh tufanına denk. Çıkamam, aynalar, aynalar zindan. Bakamam, aynada, aynada vicdan. Beni beklemeyin, o bir hevesti. Gelemem, aynalar yolumu kesti.